Evet, Çarşamba'da yerli esnafın çok yakındığı bir konu. Büyük marketlerin açılması, büyük alışveriş mağazalarının açılması. Sizce e, Çarşamba'da yaşayan insanlar gerçekten de yerli esnafı mı tercih etmeli?
Şimdi böyle bir çalışma vardı Samsun'da ama güzel bir çalışmaydı. Başarılı oldu mu olmadığını bilmiyorum. Biz de Çarşamba'nın esnaflarıyız. İşte bizim de iş yerlerimiz var. Bir- Birçok iş yerleri olan insanlar da var. Fakat bu son zamanlarda büyük alışveriş merkezleri bu küçük esnafların işlerini tamamen ortadan kaldırmış oldu. İyi mi kötü mü? Ben bu kadar büyük alışveriş merkezlerin belki halk için daha ucuz ve cazip görünüyor. Fiyatlar ucuz olduğu için ama bir küçük esnafın en az üç beş ailesiyle birlikte, üç beş çalışanıyla birlikte on kişilik birileri geçiniyor buradan. Onları tamamen onlara zarar vermiş oluyor. Bir de bizim halkımız nerede ucuz kalitesine bakmadan ucuz olsun da ne olursa olsun diye hemen peşine koşuyor. Alışveriş merkezlerinden alışveriş ediyor. Tabii bu alışverişi bilmemekten kaynaklanıyor. Kaliteyi aramıyor, iyi olanı aramıyor. Bir de en önemlisi bu yeni kurulan alışveriş merkezleri ilçemizdeki esnaflara zarar verdiği kadar da bizim ilçemize vergi olarak geri dönmüyor. Bunların kazançları gidiyor genel merkezlere İstanbul'da, Ankara'da. İşte oralara gidiyor. Bizim ülke, ilçemize hiç faydası olmuyor. Yani bizim bir e, belediyelerin aldığı bir pay var. O paya hiç faydası da olmuyor. Bu çok sakıncalı ve zararlı bir şey. Bizim paramız gidiyor oralara. Biz o konuda e, faydalanamıyoruz. Ben onların büyük alışveriş merkezlerinin e, çarşambaya yararlı olduğuna, çarşambaya değil bütün kasaba olan yerlerin birçoklarına yararlı olduğuna inanmıyorum fazla.
Dediğiniz doğru, gerçekten de çarşambada kalması gereken katma değer vergileri başka illere gidiyor. Bu anlamda da hizmet olarak çarşambaya geri dönmüyor. Ee, peki eskiden e, mahalle bakkalından veresiye alırdık da bir ay sonra öderdik ya da paramız olmaz, olmazdı da bakkaldan borç para isterdik. Şimdi alışveriş merkezlerinde böyle şeyler mümkün mü?
Şimdi alışveriş merkezlerinde daha farklısı mümkün. Çünkü alışveriş merkezi karta yönelmiş, sağlam alıyor parasını. Karttan alıyor, bankadan alıyor. Ama o kartla alışveriş insanlar daha sonra kart işi zaman ne hale geliyor? Çok zor duruma geliyor. Bunun hesabını alışveriş ederken hoş görüyor, yapmıyor ama E, tabii sonra acısını çekiyor. Evet, çok nostaljik olarak eskiden bakkal dükkanları, işte berberler, terziler, bütün birçokları azaldılar. İlçemizde çok farklı insanlar, kaliteli insanlar terzilerde, işte bakkallarda, berberlerde oturuyordu, sohbet ediyordu. Çarşambanın geçmişiyle, geleceğiyle hep ilgileniyordu. Çok nostaljik, iyi bir şeylerdi onlar ama o dükkanları tamamen ortadan azalttılar. Çok bitmiş durumda getirdiler. Bir de borçlar içerisindeydi onlar. Alışveriş ediyorlardı. Çok fakir fukara insanlar onlardan geçiniyordu. Onlar yardımcı oluyorlardı. Veresiye alıyorlardı. Parası ol-, olduğu zaman götürüp veriyordu. Yani içten bir duyguydu o duygu. O duyguyu artık biz bulamıyoruz. Alışveriş merkezleri o duyguyu kaldırdı. O bakkallar alışveriş ettikleri yerden ucuz alamıyorlar istediği gibi. Parasını ödeyemiyorlar. Alsa da kart vermesi lazım. Kartla da alınca ona bir yük olacak. Doğrusu o iyi günler de onlar ama o iyi günleri bize aratacaklar herhalde böyle devam ederse.
Peki e, buradan alışveriş merkezlerine yönelmenin sakıncalarını konuştuk. İnsanlara ne diyebiliriz? E, alışveriş merkezlerinden değil de yerel esnaftan alışveriş e, yapmalarının daha faydalı olacağını söyleyebilir miyiz?
Şimdi bu çok önemli. Bizim Çarşamba halkı bu konuda çok duyarlı olması lazım. Yani biz ova tarım ilçesiyiz. Biz köylerimizde ürettiklerimizde şehirde oturup geçiniyoruz. Köydeki insanlar da geliyor şehre, esnafların birçoğu köye bağımlı olarak oluyorlar. Kendi ürettiklerini satıyorlar ama pazara geliyorlar ya da çarşıya geliyorlar. Çarşıda alışveriş ederken hiç önemsemeden bu bizim e, ilçenin ürünü müdür ya da bu bizim ilçenin imalatı mıdır diye demeden istediği yerden alışveriş ediyorlar. Bu çok sakıncalı bir şey. Bakın bu yeni bir açıldı çarşambada. Ben bayram günü iki üç gün oralarda dolaşırken gördüm. Yani bu kadar insan, yüzlerce insan buraya alışveriş etmek için tıklım tıklım gidiyorlar. Bunun kalitesi mi var, parası mı ucuz, nasıl olduğunu hiç sormadan. Aynı bir arkadaşım geldi bayram günü yanıma ziyarete. Dedi ki aynı satmış olduğu mamulün elimde daha kalitelisi, daha uygun fiyata var dedi. Gelip benden almıyorlar, gidip oradan alıyorlar dedi. Bayramın ikinci günü, birinci günü açtım dükkanımı dedi. Öğlene kadar çok güzel alışveriş ettim. Öğrendim dedi, açmamış. Ondan sonra açtı. Bütün alışverişçiler hep oraya çek gittiler dedi. Ya bizim için iyi olmuyor dedi. Ben özellikle Çarşamba halkının yerli önce yerli üreticilerden, yerli imalatçılardan, yerli alışveriş merkezlerinden alışveriş etmesini diliyorum. Kalite, kaliteyi aramasını özellikle diliyorum. Yani çok az bir fark varsa da Çarşambalı'dan alışveriş etmesi, Çarşambalı'dan yemesi, içmesi, Çarşambalı'nın malını kullanması bence ülkemiz için daha yararlı olacaktır. Bu çok önemli. Buna çok dikkat etmeliyiz.
Peki, teşekkür ederim.
Peki ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.